Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bugün Lunar Crush bir güncelleme getirdi. Zaten Lunar Crush açıldığından beri sürekli kendini güncelleyen bir sistem arkadaşlar. Son zamanlarda da ağzımızın tadını kaçıracak şekilde güncellemeler yapsa da bugün tekrardan sizlere yeni bir güncelleme hakkında bilgi vermek istedim. Bence bu yatırımcı için güzel bir güncelleme oldu. Ama fake kasanlar için kötü bir güncelleme oldu. Arkadaşlar, güncellemelerden bahsedecek olursak gördüğünüz gibi ben level 1'deyim. Çünkü ben daha önceden banlandım. Points yazan kısma tıklıyorum. Ve Today's Points kısmında arkadaşlar size yeni güncellemelerden bahsetmiş olacağım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani bu hesabımda da hiçbir işlem yapmadığım gibi multi hesap diye beni izlemeye almışlar. Arkadaşlar, burada yeni gelen güncellemelerde anlatmam gerekirse sizlere bildiğiniz gibi siteye her giriş yaptığımızda bizlere 5 puan veriyordu. Artık arkadaşlar sitede zaman geçirme süremizi 120 puandan 60 puana çektiler. Günlük en fazla 60 puan kazanabiliyoruz. Ve yeni bir opsiyon getirdiler arkadaşlar. Bu opsiyon da şu: sizlere sitede sunulan testler arkadaşlar. Bu testlere de nereden ulaşacaksınız? Nerede sizin karşınıza çıkacak? Ana sayfaya geldiğimizde sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi karşınıza önceden burada böyle bir ekran yoktu. How are you feeling about NFT market today diyor. Bugün NFT market hakkında ne düşünüyorsun diye soruyor arkadaşlar. Sizler buradan testleri cevaplayacaksınız. Ben bullish diyorum. Daha sonra Bitcoin will break 250 bin USD 2022 250 bin doları görecek mi diyor. Hayır diyorum. Yine devam ediyor. How are you feeling about the DeFi market today? Bullish diyorum. Yani yapmanız gereken tek şey ne arkadaşlar? Buradaki hesaplarınızda anketleri çözmek. How are you feeling about altcoins today? Neutral diyorum. Testler otomatik geliyor. Will Bitcoin break 2020'de 100 bin dolar olacak mı diyor. Hayır diyorum. How are you feeling about Metaverse Project today diyorum. Bullish diyorum. Gördüğünüz gibi testleri çözdüm arkadaşlar. Ana ekrandan testleri çözdünüz. Yine böyle marketteki coinlere tıklarsanız oralarda da geleceğini söylemişler. Polygon ağına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi how do you feel about Polygon today diyor. Arkadaşlar, marketteki coinlere de geldiniz. Buradakilerini de çözelim hep beraber şimdi. <laughs> Sonra bakacağız bakalım puanlamalara bunların yansımaları oluyor mu? How do you feel about Polygon today diyor. Hodl diyorum. Ve kapattım. Geldim. Daha sonra buradan MX token'ı açıyorum. Yine burada da bana MX token'la ilgili bir anket soruyor. How do you feel about MX token today diyor. Buy diyorum.
Bunu da cevaplamış oldum. Şimdi bakalım puanlamalarıma yansıyan bir şey oldu mu arkadaşlar? Tamamen buradakilerle ilgili anketlerden gelecek cevaplar bunlar. Şu anda gördüğünüz gibi yansımamış ama bu güncellemelerde yansıyacaktır sevgili arkadaşlar. Bir de Lunar Crush katsayılarla ilgili şöyle bir güncelleme yapmıştı bildiğiniz gibi. Referans puanlarında arkadaşlar katsayılarının arttırması için size bağlı referanslarınızın 14 gün boyunca en az ne kadar 14 gün boyunca level 2'de kalırsa ne kadar çok referansınız olursa o düzeyde de katsayınız artıyordu. Bir tane referansınız varsa 14 gün 2 level üstünde kaldıysa 1.1, 5 tane varsa 1.2, 11 taneden büyükse 1.4 diye gidiyor arkadaşlar. Yine sitede zaman geçirirsek fulllediğimiz zaman 2 kaldıraç veriyordu bizlere. Daha sonra şimdi de Lunar kendi token'ın değerini koruyabilmek için, çünkü buradan alan herkes satıyordu ve token nere 51 dolarlardan şu anda 1,5 dolarlara geldi. Bu düşüşü de engellemek ve Lunar hodl'larının zararını da kesmek için şöyle bir sistem geliştirdi. Dedi ki ben sizlere yeni bir kaldıraç veriyorum. Bu kaldıracı da şöyle kullanabilirsiniz dedi. Eğer ki hesabınızda 100 tane Lunar tutarsanız 1.1 kaldıraç, 200 tane tutarsanız 1.2, 300 tane tutarsanız 1.3, 500 tane Lunar tutarsanız 1.4, 1000 tane tutarsanız 1.6, 5000 tane tutarsanız 1.8, 10.000 tane de tutarsanız 2 kaldıraç vereceğim dedi. Burada neyi amaçladı? Bu kadar token'ı hodl eden sevgili arkadaşlarımızın katsayılarını artırıp havuzdan daha çok pay almalarını sağladı. Benim kanalımdaki kullanıcıların çoğunun elinde zaten arkadaşlar 200-300 tane Lunarlar var. Onlar güzel kaldıraçlar alacaklardı zaten. Yine referans linkinde kaldırıcı artan arkadaşlarımız da var. Arkadaşlar Lunar sistemi gerçekten güzel yerlere gelmeye başladı. Kendilerini gayet iyi geliştirmeye başladılar. Bakalım ileriki günlerde ne olacak? Burada adamlar artık diyor ki benim sistemde diyor siz diyor fake işlemler gerçekleştiremezsiniz. Herkes benim sistemi kullanırsa o kadar ekmek yer diyor, işin açığı. Umarım herkes güzel ekmek yer sevgili arkadaşlar burada. Bakalım ileriki günlerde ne olacak? Şimdilik Lunar Crush güncellemesiyle ilgili sizlere anlatacaklarım bunlardı. Yine güncelleme olursa sizlere bahsedeceğim. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.